Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Eko Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bugünkü konumuz dialetik aktarım. Ee, telsizcilik mesleğinin içinde kondansatörler çok büyük bir yer kaplar. Kondansatörler, bobinler ve kondansatörler. Bunlar da bizim zaten anten dediğimiz birçok yerlerde kullandığımız e, şeylerdir. Şimdi kondansatör neden oluşur? İki tane levha ve ortada dialetik malzeme. Ama dialetik malzemenin yerine de hava aralığı da kullanılır. Yani e, o kondansatörün boyutuna göre değişir. Ben size hava aralıklı e, kondansatör göstereceğim şimdi. Şu e, hava aralıklıdır. Bakın dialetik malzeme hiçbir şey yok. Sadece birbirlerine değmiyorlar. Şu hava aralıklı kondansatördür. Ayarlı kondansatör. Yani siz ayar yapmasanız da belli sabit bir e, şeyde kalacaktır. E, bir e, kondansatör değerinde, pikofarad değerinde kalacaktır. Yani bıraktım artık burada bu sabit. Ama ne oldu? Bir tane böyle bir şey oluştu. Hava işte buyurun. Hava. Dialetik malzeme ya, yani ya araya dialetik malzeme koyarlar ya da bir hava. Dialetik malzeme de şimdi siz bunu kalkıp da bununla dolan, dolanırsanız bir yere çarpar, yamulur. O malzeme sabit tutar. Genelde sıvı da kullanabilirler. Bu bor madenini çözüp e, hidrojen peroksitle o maddeyi kondansatörün içine. O bir kondansatörün, elektrolitik kondansatörünü bu açarsanız içine e, iki taraflı böyle bir şerit çıkacaktır. O şeridin bir ön tarafında alüminyum vardır, bir de arka tarafında alüminyum folyo vardır. İşte bunlar birbirine değmezler ama kendi aralarında bir elektrolitik geçirme sağlarlar. Şimdi asıl konu şu. Bir evdesiniz, bir eve girdiniz. Fakat orada e, cep telefonu almıyor. Bakın çekmiyor, çekiyor ya çekmiyor demiyor. Cep telefonu al, çekmez. Alır ya da almaz. Ya da gönderme yapar. Yani cep telefonu. Cep telefonu çekme özelliği yok. Özel böyle bir iple çekme. Yani bu halk arasında bir telsizci te, cep telefonum çok iyi çekiyor demez, diyemez. Hatta T R T alıcılarınızı oynamayın, çekicilerinizi oynamayın derdi. Yani mesela Türk radyo istasyonlarını alıcılarınızla oynamayın. Benimki çok iyi çekiyor radyom der bir halktan bir insan ama teknik bir insan olduğunuz için artık e, benim telefonum çok iyi çekiyor dememeniz gerekir. Yani ben hiçbir zaman mesleğe girdiğimden beri şimdi o çekiyor dedikleri zaman radyo çekmez, alır. Var olan yayını alır. Şimdi gelelim Asıl soruya, dialetik aktarım nasıl, nerede kullanabilirim ben bunu? Şimdi bir cep telefonumuz var. Bir eve girdik. Şurada da cam var. Ve bu camın önünde cep telefonunuz alıyor ama içeride almıyor. Benim evimde her yerde aldığı için yani çoğumuzun alıyor. Ama diyelim ki bir öğretmen, diyelim bir polis arkadaş, diyelim ki bir memur atandı doğu illerine. Orada baz istasyonları yok. Veya yani bir şeyler yok. Ya da zayıf kalıyor cam kenarında veya camın önünde veya dağ başında, her neyse önemli değil. Ama camın önünde alıyor, şuradan alıyor, balkonda alıyor ama ya şurada alıyor ama oturduğu yatağının kenarında almıyor adamın. Ne yapsın şimdi bu insan? Şimdi bu, bu bir baz istasyonu. Şu geliyor sinyal buradan buraya, baz istasyonundan şöyle bir kutu yapalım, baz istasyonu ee, şey yapalım. Buradan buraya geliyor camın en önünde ama buralarda zayıflıyor, düşüyor aşağı. Radyo şey tels, telsiz alıcı vericisi zaten bir tane e, cep telefonu. Cep telefonunu da burada zavallım gönderiyor buraya, alamayınca e, şey yapıyor kendini bir türlü, anten hep sıfır eksi ama bunun önüne gelince en azından iki çentik alıyor ve buradan konuşuyor vatandaş. Bu pozisyonda e, yapacağımız en büyük şey dialetik aktarımı kullanmak arkadaşlar. Dialetik aktarımı kullanmak nedir? Şimdi camın önünde alıyorsa bir tane anten yapıyorsunuz. Cama yapıştırıyorsunuz. Cama yapıştırıyorsunuz. Yapışkan alüminyumlu bir şuraya yapışabilen bir madde anten koyuyorsunuz. Bu alüminyum. Alüminyum plakası, şöyle bir plaka yapıyorsunuz. Bunun ucuna da bir tane anten bağlıyorsunuz veya bir tane tel gibi bir şey bağlıyorsunuz. Bunu havaya kaldırıyorsunuz ki dışarıdaki yayını alsın. Aynısının tıpkısını arka tarafa da yapıyorsunuz. Camın arka tarafına. Şimdi ne oldu? Kondansatör oldu. Dialetik madde cam oldu mu arkadaşlar? Cam oldu. Yani buradaki sinyali buraya aktı. Kondansatörler bobinlerden daha etkili elemanlardır arkadaşlar. Bobinlerin kayıpları yüksektir ama kondansatörlerin kayıpları bobinden çok kat kat daha e, azdır. O yüzden kondansatörler daha iyi iletken veya iletme olaylarına sahiptir. Özellikle alternatif akımı e, iletirken işte doğru akımı durdururlar. E, bizim zaten radyo dalgaları da alternatif akım gibi hareket ettiğine göre buradan gelen bir sinyali buradan gerisin geriye, yani şuraya biz şu bir anten buraya cama koyduk. Bir anten de buraya koyduk. Alüminyum folyo, alüminyum folyonun üstüne koyduk. Böyle bir düzenek yaparsanız buradaki radyo yayınını içeri aktarmanız mümkün.
Yani bir kondansatör yapmış oldunuz. Camın bir bu tarafına koydunuz. Bakın kondansatör de zaten aynı. Anlattığım şeyden bir farkı var mı? Ve gidin nereye giderseniz gidin kondansatörün sembolü budur. E zaten biz de kondansatör yapmış olduk. Yalnız, yalnız bir şey var. Ne demiştik? Kondansatörler aa, anten boyunu kısaltır. Yani anten boyunu kısaltır. Bir dakika orada duralım. Yani anten boyunu az da diyelim normalde cep telefonlarının antenleri yani şu kadarcıksa bunu biraz daha uzun yapmak zorundasınız ki içeri e, yani kısaltıyor ya, daha uzun anteni kondansatörle kısalttım, içeri verdim. Yani bu an dış anten boyunu e, daha uzun yapmak zorundasınız. E, takriben şöyle bir şu kadar bir anten, yani şöyle bir anten işinizi görür. Bakın boyu, boyu şöyle bir kalem boyundaki veya az daha büyük bir anten işinizi görür. Arabalarda mesela arabanın camını delmek zorunda değilsiniz. Ee, böyle bir takım hazır şeyler var. Camın üstüne yapıştırıyor anteni. Arka taraftan da içeri e, bir kabloyla radyoya giriyor. Böylece arabanın camını delmemiş oluyor arkadaş. O da dialetik aktarımdır. Şimdi telsiz cihazında da böyle bununla çıkış yapabilirsiniz ama yüksek wattlarda bu sıkıntı yapacaktır. Yani yüksek güçlerde e, problem yapacağı için bu daha çok cep telefonu, radyo alıcısında iş görür. E, seksen sekiz yüz sekiz F M bir radyo camın önünde bir, bir tarafa koyarsınız ya da bunu gidersiniz radyo teybine, direkt e, arabanın teybine bağlarsınız şuradaki ucu. Gene çalışır. De, delmeden işte size bir anten. Yani kısaca e, size dialetik aktarımı e, bahsettim. Buradan buraya radyo sinyalleri alır ve gönderir. Ama bir alüminyum olacak burada ki birbirlerine anlaşabilsinler. Anten alacak. Anten buradan aldı. Bu alüminyum folyo. Şurası alüminyum folyo. Anten de bu. Şu şekil duruyor. Gelen sinyal buradan geliyor, alüminyuma veriyor. Karşıda da bir alüminyum var. Burası cam. Şu boşluk cam. Burada da aynı mekanizma var arkadaşlar. O da içeri veriyor. Dışarıdaki yayını içeri almak böyle mümkün. Öteki türlü çok zor. Yani şöyle ki, yani buna başka bir e, yöntem yok. Yani camı kırmadan, işte bir antene bir şey bağlamadan bu mümkün değil. Yani camı kıracaksınız, oradan bir şey delik açacaksınız, anten bağlayacaksınız. Ama bu tür e, çözümlerle kısa dalga antenleri de yapma olasılığınız var. Ya, yalnız burada bir şey var. Bu hava aralığı büyüdükçe mesela şey pimapen camlarda biraz daha geni yüksek anten yani yapmanız gerekiyor. Çünkü e, boyu daha da kısa kısaltmış oluyorsunuz. Yani pimapen camlar biraz daha kalın oluyor. O zaman bu sathı yükseltip bu anteni de biraz daha büyük yaparak e, bunun ölçüsü de var tabii aslında. Ama ben size prensipte dialetik aktarımından bahsettim. Hazır da satılan böyle şeyler var. Ee, yani eve mesela radyo sinyali girmeyen eve radyo sinyali pratikte böyle bu şekilde sokmak mümkün. İki taraflı antenler de satılabiliyor. Avrupa'da gördüm ben böyle. Ya buradaki yayını buraya aktarıyor. Halbuki bir elektronik bir devre veya bir şey yok üzerinde. Ama burada bir dialetik aktarım var. Yani bir kondansatör oluşturmuş oluyorsunuz. Buradaki sinyali buraya. Kondansatörler daha iyi e, aktarma e, devre elemanları olduğu için oldukça da böyle bir şeyde bir başarı elde etmek mümkün. Ancak çıkış, yani kalkıp da büyük bir telsiz cihazıyla çıkış ama bu V H F'lerde de geçerli. <laughs> Yani şimdi buraya bir V H F anteni konsa, buradan da bir a, alıcı olsa bu olur. Ama siz kalkıp bin wattlık veya yirmi beş otuz wattlık bir cihazla bunu çıkmaya kalkarsanız kayba uğrarsınız. Ona lafım yok. Yani ben, tamam. Ama bu benim dediğim, ben camı bu kadar kalın şey yapmıyorum. O zaman alüminyum sathı da büyüteceksiniz. Madem büyük bir kalın bir uzak mesafeyle o zaman. Bu biraz Tesla'nın etkileşimiyle ala gibi, gibi yani. Onun gibi düşünün. Buradan hiçbir bağlantıları yok birbirlerinden ama kendi aralarında birbirlerine radyo sinyali geçirmiş oluyorlar. İşte bu yüzden e, belki bu fikir, bu düşünce, bu kondansatör fikri, havalı kondansatör, cam fikri belki bir öğretmenin, belki bir arkadaşın işine yarar diye bu konuyu açtım. Cep telefonu düşünün, F M radyo düşünün, kısa dalgayı da, da kısmen, kısa dalgada gene içeri anten koymazsınız. Buradaki alüminyuma şeyi bağlarsınız. Kabloyu direkt e, şeye bağlar. Yani kısa dalga yapacaksanız bu anteni, buradaki anteni kısa dalga yapacaksanız uzun bir anten koyarsınız. Alüminyumu delmemiş oluyorsunuz camı. Alüminyum folyoyu da koyun. Buna da gidin bir tane tel bağlayın. Onu da radyoya bağlayın. Bu göreceksiniz ki dediğime geleceksiniz. Şu oluşmuş olacak bir kondansatör. Şimdi buraya mesela on metre anten gerecekseniz on beş metre gerin kısa kısa dalga dinleyicisiyseniz ve o zaman e, Yani içerideki radyonuz da alır, çalışır. Hani delmeden, camı delmeden, kiminin eşi çok hassastır. Yani camı deleceksin veya bilmem altını deleceksin. Kiracısınızdır bir evde. Ama ben size bir çözüm. Neden? Bilenle bilmeyen bir değil. Ama sistem budur. Bu bir e, aklınızda bulunsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.